Herkese merhabalar, sevgili mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir çikolatalı kurabiye tarifim var. Şimdi tarifime geçiyorum. 125 gram oda sıcaklığında çok yumuşak tereyağım var. Şöyle kaşık ölçüsünde size göstermek için kaşıkla koyuyorum. Yaklaşık 3,5 yemek kaşığı tereyağı. Gramajlarını açıklama kısmında yazacağım. Her zaman olduğu gibi oradan bakabilirsiniz. Şöyle dolu bir su bardağı pudra şekeri var. Onu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağım var. Onu da ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı da yoğurdum var. Şimdi unumu ekliyorum. Dolu 2 su bardağı unumu ekledim. Dolu tepeleme daha doğrusu 2 yemek kaşığı da kakaomu ekliyorum. 1 çay kaşığı da kabartma tozu. Vanilyam evde kalmamış. Vanilyanız varsa bir pakette vanilya ekleyebilirsiniz. Yumurtayı çok önceden koymam gerekiyordu ama unuttuğum için şimdi ekliyorum. Tereyağı ve pudra şekeri koyduğunuz zaman yumurtayı da ekleyebilirsiniz. Evet, çok yumuşak olduğu için bir bardak un daha ekliyorum. Yine şöyle bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Yumuşak olduğu için tekrardan un ekliyorum. Yarım bardak un daha ekliyorum. Evet, yumuşak olduğu için tekrardan un ekleyeceğim. Toplamda 4 su bardağı un eklemiş oldum. Her zaman söylediğim gibi ununuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Çok katı bir hamur olmasın. Şimdi hamurumu bir güzel yoğurduktan sonra kapağını kapatacağım. Şu kıvamda bir hamur. Buzdolabında yarım saat, bir saat kadar bekleteceğim hamuru.
Evet, hamurum bir saat bekledi buzdolabında. Şöyle iki parçaya ayırdım. Üzerine de yağlı kağıt kapatıp merdane ile açıyorum. Bu kurabiye günlerce bayatlamıyor. Harika bir tadı, harika bir lezzeti var. Kahvaltılık çikolata kullanıyorum. Çokokrem kullanıyorum. Diğer çikolataların yağ oranı biraz fazla olduğu için içinden patlayıp çıkabiliyor. Çokokremin yağ oranı biraz daha az. Buzdolabında beklettim tabii ki çikolatayı. Şöyle birkaç saat kadar buzdolabında bekledi. Kıvamı biraz katılaştı. Daha rahat kullanabilmek için. Bardakla kestiğim yerler biraz alta doğru gelsin diye elimle hafiften bastırıyorum. Herhangi bir patlama falan olmasın diye, içinden çikolata akmasın diye. Çok keskin olmayan bir bıçakla şöyle üzerine hafiften dokunuyorum. Sadece bıçağın izi çıkacak şekilde. Şimdi tepsiye alıyorum. Çikolata oranını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha fazla da koyabilirsiniz. Önce su bardağı ile kesiyorum hamuru. Çikolatanın üzerine yerleştirdikten sonra çay bardağı ile kesiyorum. Hamurumuz yumuşak olduğu zaman kesinlikle yan kenarları falan açılmıyor. Daha güzel bir kurabiye oluyor. Şekli bozulmuyor. Ama biraz katı olursa hamur fazla yapışmaz. Yapışmadığı için de açılabiliyor. Umarım denediğiniz zaman tarifimi beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Birkaç tanesini de böyle bir çikolatayla hazırlıyorum. Bu daha pratik oluyor. İçinde akma gibi bir durumda kesinlikle olmuyor zaten. Evet, 180 derecede ısıttığım fırına kurabiyelerimi veriyorum. Bunlar kahvaltılık çikolatayla hazırladığım kurabiyeler. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şöyle içinde göstereyim. Gayet güzel oldu. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.